Eşin var, aşiyanın var, baharın var ki beklerdin. Kıyametler koparmak neydi ey bülbül, nedir derdin? Hayır, matem senin hakkın değil, matem benim hakkım. Asırlar var ki aydınlık nedir bilmez bu topraklar. Teselliden nasibim yok, hazan ağlar, bahar ağlar. Bugün bir matemindir ben, yarın belki mezar ağlar. Ne hüsrandır ki şarkın ben vefasız, kansız evladı. Şarapa, garba çiğnettim de çıktım hakkı, ecdadı. Hayasızca akınlar bir gıdım meydan bırakmazken, taarruzlar durur mu ardı arkası kesilmezken? Nasıl dayanır insan, nasıl kan ağlamaz gönlüm, yanarken yurdumun üstünde hala yanan bir gül mü? Bırak feryadı, artık sus ey bülbül, sus ey nalan, benim feryadımdır gökleri titreten bu figan. Ebedi yurdumdan uzak düşmüş bir milletin sesi, dolaşır şimdi rüzgarlarla viran dağlar tepesi. Dişsiz canavarlar sardı dört bir yanımı alçak ve hala utanmadan medeniyet derler ey ahmak. Tükürün onların asla güvenilmez yüzlerine. Medeniyet dediğin tek dişi kalmış canavar. Bu millet böyle esir olmaz, olamaz, olmamalı. Bu topraklar şehit kanıyla yoğrulmuş, unutmamalı. Sahipsiz sanma vatanı, asla sahipsiz değil. Bu toprak şehitlerindir, terk edilemez, eğilmez, ezilmez, bil. Bu topraklar kalemini makama değil hakikate, şiirini alkışa değil istiklale adayan bir vatan şairinin izlerini taşımaktadır. Mehmet Akif Ersoy, istiklal yalnızca bir kelime değil, iman, ahlak ve karakter meselesi olarak gören bir duruşun adıdır. O, zulmü alkışlamayan, haksızlığa boyun eğmeyen, ecdadına sövmeyen, milletini ucuz hesaplara kurban etmeyen bir vicdanın sesidir. Bugün vatanın değerlerini unutanlara karşı Akif'i hatırlamak bir nostalji değil, bir sorumluluktur. Kutlu Parti olarak biliyoruz ki Mehmet Akif'i anlamak yalnızca şiirlerini okumakla değil, onun cesaretini, ahlakını ve istikametini bugüne taşımakla mümkündür. Vatan şairimizi ölümünün 89. yılında saygı, sevgi ve minnetle anıyoruz.